Mustafa abi, e, Büyükşehir Belediye Başkanları ya da ilçe belediye başkanı ya da Cumhuriyet Halk Partisi çöp konusunu doğru anlatabiliyor mu vatandaşa sence? Sanki Cumhuriyet Halk Partisi içinde de bu konuda bir koordinasyonsuzluk var. Hani bir belediye başkanı başka bir şey söylüyor, başka bir belediye başkanı istemiyor. Sanki bir koordinasyonsuzluk da var. Sanki vatandaşa bu çöp tesisini anlatamama gibi bir durumu da var. Bilmiyorum, katılır mısın?
Ya şöyle, yani yirmi birinci yüzyılda çöpü konuşuyoruz hala, bu da enteresan bir durum da. Yani şimdi bu çöp bir şekilde toplanacak. Büyükşehir belediyeleri vesaireler, dünyanın her yerinde bu çöp artık çöp olmaktan çıkmış, şeye dönüşmüş, ham maddeye dönüşmüş, enerjinin bir bileşeni olmuş, ondan sonrasında üstüne katman katman şeyler bina etmişler, neler neler yapılıyor. Ama biz burada yani nereye, oraya dökülmesin, buraya dökül. Ya iyi de yani şimdi Menderes'e dökülmesin, e peki yani Çiğli'deki insan, Menemen'deki insan insan değil mi? Yani o koku vesaire. Ya önemli olan düzgün bir proje, iyi bir proje, bilimsel bir projeyle birlikte yani o çöpün kötü koku, doğayı tahrip etmeyecek biçimde tekrar enerjiye dönüştürülmesi işte ya da ne bileyim hani çok fazla kullanıldığı alan var. Yani gübreye dönüştürülmesi vesaire vesaire. Yani bu, bunlar yapılıyor. Bunun yapılması. Yani şimdi bunun için merkezi hükümetin izin vermemesi. Şimdi Onur dedi yarın dedi işte Toprak Koruma Kurulu'ndan büyük ihtimalle red çıkacak. İyi de neye dayanarak? Yani neden? Neden? Yani burası Türkiye Cumhuriyeti'nin bir ili. Hani onlar da bu değerlendirmeyi Kayseri'de, Mersin'de, işte Manisa'da vesaire başka yerlerde müspet bir şekilde yapıyorsa, burada karşıtını ortaya koyuyorsa insanlar şey düşünüyor.
Evet. E bir de bunu re- reddediyorsan yerini göstereceksin bir kere.
Şimdi burada evet yerinde göstereceksin. Hatta şeyi de hatırlıyorum. Bir gün Aziz Kocaoğlu çıldırdı toplantıda. Ya dedi ben dedi peki dedi uzaya mı göndereyim dedi bu çöpü.
Evet.
Hakikaten yani yapsınlar o zaman bir uzay mekiği versinler.
Ama aslında evet, bence uzaya göndermek iyi bir seçenek olabilir.
Doldursunlar. Evet yani bence de öyle. Buradan önerimiz yani bir uzay mekiği versinler buraya madem yapıyorsunuz TOGG'unu vesairesini.
<laughs> Abi hangi hangi şey hangisine yollarız?
Hayır yollarız, yollayacak yer çok.
Öyle mi?
Yani buradan büyükşehirin kamyonları uzay mekiğini doldursun. Yani gönderelim ya ayda bir, iki ayda bir bir tane çöp mekiği yollayalım uzaya yani oldu olacak.
Kısa bir
Vermeyeceksen bu onayı.